elli bin dolarlık çantayla yoksul evlerine ziyarete gidilir.
Bir yanı lüks ve şatafat içinde yaşarken diğer tarafında açlık, kıtlık ve fakirlik hüküm sürüyor.
Kendilerine ballı börek, vatandaşa kuru ekmek. Yazıklar olsun hepinize.
Binlerce kişi açken siz elli bin dolarlık çantayla gezemezsiniz.
Sayın Erdoğan, bunlar Andersen'den masallar değil. Bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Gerçeklerin farkına var artık.
Halkın vekilleriyiz deyip on iki bin liralık ayakkabı giyen de var, beş kuruş vergi ödemeden ultra lüks araç alan da. iki bin liralık eşarplardan koleksiyon yapan da var, yüz yirmi bin liralık saatiyle yangın mağduru aileye sabır tavsiye eden de. Yeni doğan bebeğine tek taş takan da var, on bin liralık altın varanklı musluk kullanan da. A K P iktidarında sadece Erdoğan ailesi değil, aynı zamanda partinin önde gelen pek çok ismi de lüks içinde yaşıyor. Bakandan vekile, özel kalemden danışmana, belediye başkanından il başkanlarına kadar herkes adeta lale devrini yaşıyor. Yine aynı insanlar evine ekmek götüremeyen babalara, kirasını ödeyemediği için sokakta yatan ailelere, sırtında yük taşıyan evini geçindiren çocuklara bizden önce yağ şeker kuyrukları vardı şükredin tavsiyesinde bulunuyorlar. Ancak kendi altlarında son model arabaları, kollarında dünyanın en pahalı çantaları, saatleri, ayaklarında on iki bin liralık ayakkabıları var.
Memlekette herkes bir şekilde masraflarını kısıyor ama bir tek devleti yönetenler masraflarını kısmıyor.
Ultra lüks hayatlarını artık vatandaştan saklama gereği bile hissetmiyorlar. Aksine alay edercesine bu yaman çelişkiyi normalleştirmenin yollarını arıyorlar. İşte vatandaşın yoksullukla mücadele ettiği bu günlerde lüks hayatlarından ödün vermeyen o A K P'liler. Listemize lüks tutkusu deyince Türkiye'de belki de ilk akla gelen isimle başlayalım. Eşi gibi kendisi de itibardan tasarruf etmeyen Emine Erdoğan. First Lady, Japonya ziyaretinde koluna taktığı elli bin dolarlık Hermes çantasıyla nam salmıştı. dört yüz bin liralık çanta takması çok tartışıldı. Ancak dikkatler çantalara odaklanınca anlaşıldı ki Emine Hanım'ın bütün çantaları neredeyse bir servet değerindeydi. Taktığı başka bir çantanın ise otuz bin dolar yani yaklaşık iki yüz elli bin lira olduğu anlaşıldı. Saray gardırobundaki koleksiyonunda tespit edilen en ucuz çanta otuz beş bin liraydı.
Siz açlıktan çocuklar ölürken elli bin dolarlık çanta taşıyorsanız ben buna vicdani olarak da insani olarak da isyan ederim.
Erdoğan ailesine yakın gazeteci Hande Fırat, çantalar sahte yalanıyla gelen tepkileri yatıştırmaya çalışsa da değirmenin suyunun nereden geldiğine dair farklı iddialar da var.
Evet, Emine Erdoğan'ın o meşhur çantaları, hani elli bin dolarlık Hermes, otuz bin dolarlık Chanel ve diğerleri, işte on beş bin dolarlık broşu vesairesi, bunların hepsi Reza Zarrab tarafından aileye rüşvet olarak verilmiş. Kaynağı ne? Kaynağı on yedi Aralık mahkeme kararıyla alınan dinlemeler.
Reza Zarrab'ın bu rüşvet tapelerinin Amerika'da görülen Halkbank davasına bakan mahkemede dinletileceği de iddialar arasında.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin öyle bir e, bilgi var, haber var.
Hermes çanta da mı bu işin içerisine girdi? Haber. Hı hı.
Evet, nasıl alındığına, işte o onlar bize iş yapıyor, niye benim hesabıma yazdın, genel giderlere yaz dediği Rıza Zarrab'ın iddiası var. Ee, yani bütün bunlar ve Türkiye Cumhuriyeti'nin en tepesindeki ismi, ailesini ilgilendiren ve hoş olmayan bilgiler bir Amerika'da bir mahkemede ortalığa saçılacak.
Servet değerindeki aksesuarlar taşıyıp ve mutfağına on bin liralık musluk taktıran Emine Erdoğan'ın halka da porsiyonları küçültmeliyiz demesi büyük tepki çekmişti.
Porsiyonlarımızı küçültelim.
Kendi lüks içinde yüzüp halka tasarruf çağrısı yapan sadece Emine Erdoğan değil tabii ki. Sırada A K P'nin en rüküş milletvekillerinden biri var. A K P Malatya Milletvekili ve M K Y K üyesi Öznur Çalık. Aslında her zaman pahalı kıyafetler giyen Çalık, Malazgirt Zaferi töreninde giydiği ayakkabılarla gündem oldu.
Törende akılda kalan tek bir şey vardı diyebiliriz belki de, o da A K P'nin Malatya Milletvekili Öznur Çalık'ın on iki bin liralık ayakkabısıydı.
Helikopterde çektirdiği fotoğrafı sosyal medyada paylaşan Çalık'ın ayakkabısının piyasa değerinin on bir bin dokuz yüz elli lira olduğu ortaya çıktı. A K P'li vekilin dört asgari ücretlik ayakkabısı büyük tepki çekti. Sadece üzerindeki kıyafetlere verdiği parayla otuz ailenin bir aylık kirası ödenebilir.
Şu anda da yine bir ekonomik darbe yapılmak isteniyor.
Muhalefet, iktidar vekilinin siyasi rant için fakirlere sürekli şükür ve kanaat tavsiyesinde bulunup on iki bin liralık ayakkabıyla gezmesini A K P'nin ekonomi politikasının özeti olarak yorumladı. Bu arada Çalık gelen tepkiler üzerine sonraki programında daha ucuz bir ayakkabı tercih etti. A K P'li Çalık'ın yeni ayakkabılarının fiyatı ise iki bin üç yüz kırk dokuz lira. Adeta Öznur Çalık yalnız değildir dedirten bir A K P'li vekil daha var. Yoksulun evine şıkır şıkır ziyarete giden A K P Antalya Milletvekili Tuğba Çokal'ı söylemesek olmaz. Manavgat yangını sonrası her şeylerini o alevlerde kaybeden ailelere ziyarete gidiyor. Kolundaki pırlantalı Rolex marka saatle piyasa değeri on iki bin yüz doksan iki euro, yani tam yüz yirmi bin lira.
İktidarın ihmali sebebiyle her şeyini kaybeden ailenin evine yüz yirmi bin liralık kol saati takıp gitmek. Koyunu kurtla avlar, çobanla birlikte yer, sahibiyle birlikte yas tutar sözü adeta lüks içinde yaşayıp yoksul evinde fotoğraf çektirenler için söylenmiş gibi.
Kıymetli ak kadınlar, bizler bu bilinç içerisinde geçmişimizi unutmadan geleceğe bakmak zorundayız.
Dava kelimesini dilinden düşürmeyen Çam ve diğer A K P sosyetesinin ortak bir özelliği var. Pahalı kıyafetler giyip ciks yani pahalı arabalara binmek ve lüks otellerde tatil yapmak. Sırada lüks ve şatafat konusunda kantarın topuzunu kaçıran bir A K P'li var. A K P Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu. Lamborghini'den sonra aldığı yeni Ferrari'sinin fiyatı dudak uçuklattı. Ultra lüks araçlara düşkünlüğüyle bilinen eski süper sport şampiyonu A K P'li vekil dünyanın en hızlı Ferrari'sinden satın aldı. Haberi okuyunca tam yakışır şampiyona helal hoş olsun diyecektik ama aracın vergi ödemeden alındığını duyunca vazgeçtik. Sofuoğlu'nun altı yüz seksen bin euro ödeyerek aldığı Ferrari'yi vergi ödememek için yabancı uyruklu eşinin üzerine aldığı ve misafir araç olarak beyanda bulunduğu ortaya çıktı. Yurt dışı fiyatı yaklaşık yedi milyon lira olan araç Türkiye'de vergiler eklenince on altı milyon liraya satılıyor.
seksen üç milyon vatandaş vergi verirken devleti yönetenler kendi yönettikleri devlete vergi vermemek için yasayı dolanırlar.
Sofuoğlu lüks Lamborghini'sini alırken de aynı yöntemi kullanmıştı.
Kalkıp da Porsche kullanacağına, lüks iki bin silindirin üzerinde kullanacağına, e gel Fiat kullan, ne olacak? Volkswagen kullan, ne olacak?
Erdoğan'ın bahsettiği segmentteki aracı almak için sıradan bir vatandaş ne kadar vergi ödemeli ona bir bakalım. Vatandaş yurt dışında yüz kırk bin liraya satılan bir aracı alabilmek için yaklaşık üç yüz bin lira ödemek zorunda. Yani yüz kırk bin liralık arabaya yüz altmış bin liralık da vergi ödüyor. A K P'li Sofuoğlu ise yedi milyona otomobil alıyor ancak beş kuruş vergi ödemiyor. Ama o da diğer A K P'liler gibi meydanlarda yerli ve millilikten dem vuruyor. Aynı Sofuoğlu, pandemide ödeme güçlüğü çeken kiracısına haciz göndermiş ve dükkandaki masa sandalyeleri haczettirmişti.
Bu bedavadan işte popülerliğinden yararlanarak oldu milletvekili. Gel kardeşim görevini yap burada. Nerede bu? Yoklama isteriz, yok. Ama haciz götürmüş, haciz. Bir kadın, tek başına bir kadın girişimci kafeterya sahibinin dükkanı haciz pandemide kirayı ödeyemedi diye. Olacak bir şey değil arkadaşlar.
Şatafat demişken eski Sağlık Bakanı Müsteşarı Ahmet Emin Söylemez'i unutmak olmaz. A K P'li Söylemez ve eşi Büşra Nur Çalar'ın kızları için düzenlediği mevlid sosyal medyada çok konuşulmuştu. Çiftin küçük bebekleri için yaptığı mevlid çok abartılı ve gereksiz israf olarak yorumlandı. Lüks düğün görüntüleri de çok konuşulan Söylemezlerin yeni doğan bebeklerine tek taş yüzük taktıkları ortaya çıkmıştı. Lüks ve şatafat bağımlısı A K P'lilerin listesi uzayıp gidiyor. Buradaki itiraz onların lüks yaşam tercihleri veya zenginliklerine değil, beslenme kaynaklarına. Çünkü kamu kaynaklarını kullanma yetkisine sahip bu kişilerin vaatleriyle icraatları çelişiyor. Listemizi A K P'lilerin bu lüks ve şatafatını meşrulaştırmak için var gücüyle çalışan bir isimle bitirelim. Diyanet'in parasıyla günlüğü otuz beş bin liradan kiraladıkları lüks tekneden vatandaşa sabır ve şükür vaazı veren Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş.
Hatırlat, çünkü hatırlatmakta müminlere fayda vardır. Elbette. Biz hatırlatma konumundayız.
Erdoğan'ın siyasi hamlelerini desteklemesi için zaman zaman yanında gezdirdiği Erbaş Hoca'nın lüks tercihleri de basına zaman zaman yansıyor. Erbaş'ın Diyanet'e ait lüks aracı ve bir şoförü eşi Seher Erbaş'a tahsis ettirdiği basına yansımıştı. Ekonomik kriz sebebiyle zor günler geçiren vatandaşa camilerde sık sık aza kanaat edin vaazı veren Ali Erbaş, bu sefer giydiği cübbenin fiyatıyla gündeme geldi. Sosyal medyada Erbaş'ın giydiği özel işlemeli cübbenin fiyatının elli bin lira olduğu iddia edildi. Bu iddialara ilişkin bir yalanlama gelmedi. Vatandaş ekonomik krizin pençesinde kıvranırken, lüks hayatlarından taviz vermeyen A K P'li siyasi ve bürokratların durumuna en manidar özeti yine A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan yapıyor.
Bir tarafta açlığın, savaşın ve aşırı yoksulluğun olduğu, diğer tarafta lüksün, safaatin, sömürünün hüküm sürdüğü bu adaletsiz düzenin daha fazla devam etmesi mümkün değildir.